Fransa'da çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren Türk girişimcilerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Sultanahmet Camii'nden sonra şimdi de Sultan Market'e konuk oluyoruz. Paris'in Cergy-Pontoise bölgesinde yer alan market, hem Fransızların hem de Fransa'da yaşayan Türklerin alışveriş deneyimlerini farklılaştırıp zenginleştiriyor.
Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Çok güzel çalışmalarımız gayet iyi. Son bir senedir ben buraya geldim. Daha önce arkadaşım buradaydı. Bir senedir beraber ortak olduk. Gayet bir memnunum çünkü ben aynı zamanda da mahalledeyim. Daha önce restorantım var orada. Türk restorantım da var. Aynı zamanda Ali ile Ali Yıldırım diye arkadaşım var. Ortağız. Bayburt'ta da arkadaş kendisi. Beraber çalışıyoruz. Gayet rahatız ve iyi de çalışıyoruz. İyi bir müşteri potansiyelimiz var. Bizim yerimizin ufak olmasına rağmen yine de hemen hemen Türklerin isteyebileceği her şeyi bulundurabiliyoruz. O imkanımız var. Bütün toptancılarla çalışıyoruz. Türk sebzesinden tutun bütün Türk gıdalarına kadar, kahvaltı çeşitlerine kadar her şeyi bulunduruyoruz. Sadece bizim dışarıdan çok müşterinin potansiyelimizin olmasının sebebi biraz da kasabımızın güvenilir olması. Diyebilirim 50-60 kilometreden 70 kilometreden et siparişlerimiz var. Genelde tüm kuzu falan yarım dana komanda verirler. Biz genelde o komandlarla da çalışırız. Hemen hemen 4-5 kişi çalışırız burada. Diyebilirim ki ne hafta sonları yetiştiremiyoruz. Yani o ağırlıkta çalışıyoruz. Umarım böyle devam ederiz.
Marketin et konusundaki titizliği müşterilerinin en önemli tercih sebebi.
Marketimiz aşağı yukarı 8 senedir faaliyette. 2 sene bir başka birisiydi. Biz başka birisinden devraldık. 8 senedir biz Sultan Market olarak hizmet veriyoruz. Bizzat kestirmesiyle kendimiz ilgileniyoruz. Helal olsun diye, hijyen olsun diye. Zaten böyle olduğu için müşteri de tercih ediyor. Bizim tercih edilmemizin sebebi biraz daha reyonumuzun temiz, işte ürünlerimizin helal, güvenilir olması.
Market çalışanları ise sınırsız hizmetleriyle müşterilerinin memnuniyetini kazanıyor.
Ben kasiyerim. 2 yıldır buradayım. Kasiyerlik yapıyorum şu an ben burada. Burası güzel çalışıyor yani. Hiçbir sıkıntımız yok. Allah'a şükür. İyi, işimiz de iyi. Et var, her şey var.
Her şeyi gördüğümüz gibi zaten bulunuyor markette. Evet. Bir de burada herhalde bu bölgede Türk marketi fazla yok.
No, bu bölgede Türk marketi yalnızca Pontoise'da biz varız.
Market, başta Türk markaları olmak üzere oldukça zengin bir ürün yelpazesine sahip.
Salamlarımız olsun, sucuklarımız olsun, bunları buradan alamayız ki.
Helal, helal olduğu için geliyoruz yani.
Yani helal oldu.
Helal şeyi seçmeye çalışıyoruz.
Yani bir de markalara da dikkat ediyoruz tabii ki.
Rahatlıkla alışverişimizi burada yapabiliyoruz.
Evet.
Tabii ki İstanbul'daki aileme, Sütlüce'deki aileme daha doğrusu selamımı söylüyorum.
Ben de Zonguldak'taki aleme selam söylüyorum. Hepsini seviyorum. Hepsini çok çok öpüyorum.
Herkese davet ediyoruz. Herkese sonsuz saygılarımızı sunuyoruz. Bize olan güvenlerinden dolayı herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Pontoise'da ve çevresinde yaşayan Türklere bir çağrımızdır, bir ricamızdır. Genelde Pontoise Camisi'ne, yani Sultanahmet Camisi'ne vardıkları zaman bize adres olarak da bizi gösterirler. Onlara da sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu arada Hikmet Başkan'a da saygılarımızı sunuyoruz. Gerçekten bu konuda bize yardımcı olur. Ki bizim helalliğimizden, helal ürün sattığımızdan hiçbir şüphesi olmadan o da bütün Türk arkadaşlarımıza ve Türk çevrelerimize iletebiliyor. Ona da teşekkürlerimizi sunuyoruz.
İsmail kardeşimizle beraberiz şimdi. İsmail, nasılsın?
İyi.
Bu market çok güzel bir market. Babana mı ait?
Evet, babam da buradaki Türklere ait her yemekler, nasıl söyleyeyim, çikolatalar burada. Yani sizi bekliyoruz.
Oo, her şey bulunuyor burada. Çikolatalar, bisküviler, dondurmalar var mı dondurma?
Evet.
Bu havada dondurma.
Bu havada yok, yazda var.
Bu havada dondurma da yenmez zaten, değil mi İsmail?
Evet.
Okuyor musun?
Evet.
Hangi sınıfa gidiyorsun?
Beşinci.
Peki okul çıkışında mesela eve gidip derslerini çalıştıktan sonra geliyor musun buraya yardıma?
Yardıma geliyorum.
Büyüyünce ne olacaksın?
Avukat inşallah.